Çöpe atmayıp geri dönüşüme gönderdiğiniz plastik kapaklar, plastik şişeler, plastik bidonlar hepsi size yeni bir ürün olarak gelmiş bulunmakta. Tamam arkadaşlar? Onun için plastikler, plastik sarı kutu var. Sarı kutuya atılır. Bunu çöpe değil de geri dönüşüme attığınız zaman bunu minimuma indirirsiniz. yüz şey kullanırken on şey kullanılır ve hayat bize tekrar güzel kalır. Cam atıkların en büyük tehlikesi orman yangınları. Yani ağaçlarımızın yok olması. Bir tane küçük parça, cam parçası güneşin altında kalarak ısı etkisiyle, ısının etkisiyle bütün bir ormanı yakabilir.
Larımı? Demek ki bunlar benim görünen yerlerim değil mi? Bazı yerler var, bunlar ise görünmeyen yerler. Biz öncelikle biri geldi size dokundu ve dedi ki burası bir sır, işte kimseye söyleme, ben senin akrabanım, göğsüne dokunabilirim dedi. Yapmamız gereken ilk hareket bağırmak. Nereye koşuyoruz biliyor musunuz? Annemizin babamızın yanına. Koştuktan sonra ona kimin dokunduğunu, nasıl dokunduğunu, ne şekilde dokunduğunu anlatıyoruz.
Yoğurt var, ayran var, değil mi? Peynir var, sütten yapılan tatlılar var, kefir var. Bunlardan tüketeceğiz. Diğer grubumuz, tahıl grubumuz. Kahvaltıyı söyledik. Günün en önemli öğünü olduğunu da söyledik. Kahvaltıdan sonra günde kaç öğün yapıyoruz biz? Kaç? Ekmek olabilir, yufka ekmek, açık ekmek, tırnaklı ekmek, bunların hepsi bunun içinde.
Elma.
Evet, ekmekler bak çeşit çeşit ekmek.
Korktuktan sonra uzaklaşmaya başlıyor bizden. Farz edelim uzaklaşmadı. İkinci olarak koşuyoruz.